Bu en küçük değeri bulma kodlarımızı yazalım. Dolayısıyla ben mesela integer diyeyim şimdi. Ne olsun elimin altında? Ha, kaç sayı girildiği, değil mi? Girilen değer sayısı. Şu anda ilk ne olacak? Sıfır olacak. En küçüğü elinde tutacak olan bir değerim olacak. En küçük şu anda null olsun. Bir de girilen değer diye bir değişkenim olsun. Şeyden, seri monitörden girecek ya. Seri monitörden gireceği için serial portumu aktif hale getiriyorum. dokuz bin altı yüz. İlk yapacağım işlem ne olacak? Kullanıcı buradan bir şey giriyor mu? Girdi mi? Çünkü e, bu çalışır çalışmaz ben şeyi istiyorum. Kullanıcının on tane farklı değer girmesini istiyorum. Diyorum ki if de diyebilirsiniz, while da diyebilirsiniz. Önemli değil. If diyelim. Serial available. Ne demek serial available? Yani şuradan veri girişi oldu mu? İster metin olsun, ister sayı olsun, hiç önemli değil. Buradan bir metin girişi oldu mu? If serial available büyük sıfır. Yani kullanıcı burada bir değer girişi yaptı mı? O değer girişine bağlı olarak ben burada işlem yapacağım. Değer girdiyse, yani ben kullanıcıdan on tane arka arkaya değer girmesini istiyorum ya, bunların en küçüğünü bulacaktım ben. Değer girdiyse bu aldığım değeri mesela girilen değer değişkenine atayım. Girilen değer eşittir serial parse int. Otomatik olarak bunu buraya atıyoruz. Bu parse int de bunu buraya atadıktan sonra karşılaştıracağımız nokta ne olacak? If hangi iki değeri karşılaştırmamız lazım? Girilen değer büyük mü? En küçük değer. Girilen değer en büyükten, en küçükten büyükse o zaman bu küçük olmayacak. Şöyle diyelim. Tam tersi diyelim. Girilen değer en küçükten küçük mü diye soralım. Eğer yanıtımız evet olursa ne yapmamız lazım? Eşittir girilen değer, değil mi?
Peki şimdi eğer dışarıdan veri girildiyse otomatik olarak neyi artırmamız lazım? Girilen değer sayısını bir artırmamız lazım, değil mi? Çünkü artık yani dışarıdan dedi ki bana, ben dışarıdan veri verdim sana. Dışarıdan veri girildi. Dışarıdan veri girildiyse benim ne yapmam lazım? Girilen değer sayısını bir artırmam lazım. Şu anda bir eleman girdi. Bu girilen eleman da en küçük değerden küçükse ne yapacağım? Girilen değer artık benim en küçük değerim bu. Son bir if yapım daha var. If girilen değer sayısı büyük büyük eşittir on. on sayı girmesini istiyorum çünkü ben. on ise diyeyim ki serial print, hemen yine string'i ekliyorum. İzlediğiniz videolarda bunlar var zaten. String ne diyoruz? on adet sayı girildi. En küçük değer boşluk artı, buraya en küçük değeri yazdırıyorum. Artı, normalde print'in içerisinde bunları yazamıyorsunuz. Bunları yazmama imkan tanıyan özellik ne? String yapısı. String yapısı bu şekilde birden fazla veri girmemi sağlıyor. En küçük değer olarak algılandı diyelim. Yani ben buraya algılandı dersem metin olarak görünümünde bir hata olur. Yoksa şeyi okumasında bir sorun olmayacak. Mesela burada sayı var. Göreceksiniz ki bu sayıyla ilgili bir sorun olmayacak. Mesela bir çalıştırayım. Bakalım bir yerde hata, unuttuğum bir şey var mı yok mu diye. Evet, şu anda sistem çalıştı. yirmi üç girdim. kırk beş girdim. yirmi bir girdim. altmış yedi girdim. doksan sekiz girdim. üç girdim. altmış yedi girdim. doksan girdim. yirmi beş girdim. Ee, bir de belli bir süre beklemek lazım serialin bir daha bunu okuması için. Onun için on tane girmişsek bile bazen bunu algılayamayabiliyor. Heh, on adet sayı girildi. En küçük değer sıfır olarak algılandı. O zaman biz şöyle bir şeyimiz var, durumumuz var. Acaba, acaba şu en küçük değeri atarken, yani atama işlemini yaparken mi bir sorun yaşıyoruz? Şöyle yapalım. Her seferinde bu girilen değeri doğru okuyor mu onu kontrol edelim. Serial print Girilen değer şöyle artı girilen değer. Tek tek kontrol edelim bakalım. Şunu sıfır olarak algıladı ya. O zaman şu parse int ile ve available ile ilgili bir sorunumuz var demek. Temizliyorum. Heh, girilen değer on iki oldu. Sonra ikinci kontrol noktamıza gelelim. O zaman girilen değerde bir sorun yok. Tamam mı? Girilen değerde bir sorun yok. Şuradaki atama işleminin içerisine giriyor mu acaba? Muhtemelen biz en küçüğe bir değer ataması yapmadık ya, null olduğu için belki bu şartı sağlamıyordur. En küçük null olduğu için bu şartı sağlamıyordur muhtemelen. Buraya girilen en küçük değer diyelim şu ana kadar. Buraya geliyorum. Mesela otuz dört girdim. Şu araya girmiyor. Fark ettiniz mi? Şu atama işlemini yapacak olan araya. If en küçük, o zaman ilk girer girmez eğer girilen değer sayısı yani ilk işlem ise eşittir bir ise ilk sıradaysa otomatik olarak girilen değeri en küçüğe atadım. Bunu sadece nerede yapacak? En başta bir kere yapacak değil mi? En başta ve bir kere yapacak. Ondan sonra her seferinde şu karşılaştırma işlemini yapacak. Şimdi yapalım. Başlatıyorum. İlk değerim kırk beş. Şu anda en küçük değerim kaç? kırk beş değil mi?
Hocam.
En küçük değerim kırk beş. Yani yazdırmak istese şu şart kırk beş kırk beşten küçük olmadığı için ilk değerim için buraya girme tenezzülünde bulunmuyor ki doğru. kırk beş kırk beşten küçük olmadığı için buraya girmemesi lazım. Doğru. Ondan sonra sayı söyleyin. elli altı. elli altı da şuradan küçük olmadığı için girmedi. Fakat ben ne yirmi üç yine gireyim. yirmi üçte girilen en küçük değer yirmi üç. Şu anda kodumuz doğru. Şöyle düzeltelim hemen. Şu boşu boşuna serial printleri yapmayalım şimdi. Bunlara ihtiyacımız yok. Ben on tane değer gireceğim. Bana onun en küçüğünü söyleyecek. Bu değerleri sizler söyleyin.
kırk dört hocam.
Tamam.
Altmış altı.
Evet.
otuz dört.
Tamam.
on iki.
Tamam.
altmış yedi, beş oldu.
Otuz üç,
seksen dokuz, altı oldu. elli dört, yedi oldu.
yetmiş altı,
doksan sekiz oldu. yetmiş altı kaç oldu yetmiş altı ile beraber?
dokuz.
Şurada seksen dört son elemanım. Evet, on sayı girildi şu anda. Buradaki I ifadesini dedim ya. Şuradaki I ifadesinin sadece metnini hatalı gösterecek. Yoksa şeyde bir değer yok. E, Türkçe karakteri gösterirken sorun yaşıyor. Zaten Türkçe karakteri hmm, değişken tanımda veremiyoruz. En küçük değerimiz kaç oldu? on iki oldu. İşlemimizi tamamladık. Bitti. Bu en küçük eleman kaçıncı eleman oldu? Buraya eleman sırası dedim. Tamam mı? Eleman sırası şu anda. Burada hani ilk atamayı yapıyorum ya. Burada da şunu diyeceğim. Hemen eleman sırasını burada kaç olarak vereceğim? Eşittir bir. İlk eleman olduğu için. Sadece bunun için yapıyorum. Veya şu girilen değer sayısı. Mantık olan bu olsun. Bundan sonraki işlemlerde de şu işlemi yaptığım şeyin altına bunu yapıştırıyorum. Ve girilen eleman sayısı, eleman sırası pardon, eleman sırasını da şu seri ekrandan yazdırdım mı üç nolu elemanın senin dizinin en küçük elemanı olarak karşılaştı. Hatta şimdi bunun bir de sağlamasını yapalım. String en küçük değerin sırası ne girecek buraya? Eleman sırası. Hatta şurası ln olsun ki alt satıra geçsin. Birinci elemanım, ikinci elemanım, üçüncü elemanım, dördüncü elemanım, beşinci elemanım, altıncı elemanım, yedinci elemanım, sekizinci elemanım, dokuzuncu elemanım ve onuncu elemanım. Heh. En küçük değerim kaç? on beş. En son girdiğim değer, onuncu sıradaki girdiğim değerde benim en küçük değerim oldu ve dolayısıyla buradaki işlem şu anda kendini doğrulamış oldu.